O, Allah'ın mesajını taşıyan göklerin elçisiydi. Adı Cebrail'di. Yıl 610, Ramazan ayının Kadir Gecesi. Muhammed, her zamanki gibi Hira mağarasında derin bir tefekkür halindeydi. Kainatın sahibini düşünüyordu. İşte o an oldu. Mağaranın sessizliğini bozan bir ses ve ufku kaplayan bir varlık belirdi. Bu, Cebrail'in ilk gelişiydi. Peygamberimiz daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Korku ve hayretle titredi. "Oku," dedi Cebrail. Peygamberimiz korku içinde cevap verdi. "Ben okuma bilmem." Melek onu gücü tükeninceye dek 3 kez sıktı ve her seferinde aynı emri tekrarladı. "Oku!" Ve Peygamberimiz okudu.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir.